Cümleten merhaba. Sultan Fatih'ten bahsedeceğim. Cennet Mekan. Sultan Fatih Muhammed Han. Sultan Fatih'i anlamak için dönemini de anlamak lazım. İnsanları, şahsiyetleri sadece hayat hikayelerinden, hatıralarından değil de yaşadıkları ve beslendikleri çevreyi de tanıyarak anlamamız lazım. Bir insanı yetiştiren çevresidir. Nasıl bir ağaç yağmurlarla, güzel verimli topraklarla işte önce bir fide oluyor, sonra meyve vermeye başlıyorsa tabii o mesela meyve, meyve verme sürecine kadar bir ilaçlama süreci oluyor, bakım süreci oluyor. İnsanoğlu da böyledir. Videonun isminde dönemin Sultanlar Devri değil, Sultanlar Dönemi değil dedim. Bunun da aslında sebebini, bu cümlelerin ne anlama geldiğini de biraz ifade etmek istiyorum. Dönemi aktarmak noktasında hani şunları söyleyelim. Mesela çocukluğuna indiğimizde Fatih Sultan Mehmet'in zekasının ifratından dolayı derslerine çalışmaz, okumazmış. Kur'an-ı Kerim okumasını sökememiş beş yaşına gelmesine rağmen. Tavsiye üzerine Molla Gürani Hazretleri eğitimini üstleniyor. Ancak Molla Gürani Hazretleri Sultan ikinci. Murat'a diyor ki ben talebenin sultan çocuğu olmasına bakmam. Yani cezayı hak ederse cezalandırırım diyor. Sultan ikinci. Murat da efendim nur olun, istediğinizi yapın buyuruyor. Sultan Fatih tabi hocasının huzuruna çıktığında tabi önce elini öpüyor. Tanışıyorlar işte ilk görüşme. Yanında da sopa var. Lalam diyor, o sopa ne ola ki diyor. Molla Gürani Hazretleri de bu tedip sopası. Yani terbiye anlamında. Vazifelerini yerine getirmezsen, okumazsan, kural ve kaidelere uymazsan seni bu sopayla tedip edeceğim diyor. O zaman geleceğin Fatih'i Şehzade Mehmet boynu bükük ama böyle biraz da meydan okurcasına bir eda ile lalam diyor, ben ki sultan çocuğuyum. Benim gibi bir sultan çocuğunu sopayla tedip etmek olur mu hiç? Diyor ve ilk sopayı da orada yiyor. Geleceğin Fatih'i burada şunu anlıyor. Bu hoca diğer hocaları gibi değil. Ve ilimdeki o eşsiz mertebelere hızla tırmanmaya başlıyor. Molla Gürani Hazretleri ile tanıştıktan sonra. Molla Gürani Hazretleri ile aslında ilk karşılaşması sadece çocukluğu döneminde değil. İleride sultanlığı döneminde de ikinci. Mehmet yani Fatih'in sultanlığı döneminde de Molla Gürani Hazretleri karşı karşıya geliyor bir meseleden dolayı. Fatih Sultan Mehmet'i bir müderrisi azlettirmiş. Molla Gürani Hazretleri karşısına dikiliyor. O azini geri çek diyor. Hani bir usulsüzlük yapılmış. O azinizi geri çekin diyor. Böyle yapmazsanız ben bu diyardan giderim diyor mesela. Fatih orada hemen hocasının sözünü dinliyor ve azli geri çekiyor. Yine Hızır Çelebi kıssası herkesin malumudur. Az çok tarihle ilgilenen, iştigal eden, tarih okuyan e, insanların, arkadaşlarımızın işte mahkemede mesela sen burada hani e, dava, davalısın. Davalı gibi otur. Sultan edasında değil, davalı bir insan hani edasında dava edilmiş bir insan nasıl oturuyorsa sen de gel karşıma diz çök otur diyor Sultan Fatih'e. Hızır Çelebi. Tabi Sultan Fatih cezalandırılıyor orada. Bu hadiseden sonra Sultan Fatih, ben sultan olduğum için eğer beni kayırsaydın, adaleti yürütmeseydin, kılıcımla tedip ederdim seni diyor. Hızır Çelebi de minderi kaldırıp oradan hançerini gösteriyor. Sen de eğer hükme karşı çıksaydın, adalete karşı gelseydin ben de seni hançerlerdim diyor. Hem sultanın hem de adalet mevkinin orada birbirine karşı bu sözleri aslında şunu yansıtıyor. Bir adalet medeniyeti. Sultanın hüküm sürdüğü değil, adaletin hüküm sürdüğü bir medeniyet. Önceki örnekte de işte bir ilim ehlinin, ilim ehline olan hürmet, ilmin hüküm sürdüğü bir zamanlar, demler. Sahn-ı Seman medreselerini bizzat Fatih Sultan Mehmet yaptırmış. Ancak orada bir oda istediğinde, hani ben de oradaki dersleri merak ediyorum, bana da bir oda verir misiniz dediklerin dediğinde, efendim sınava girmeniz, imtihana tabi olmanız gerekiyor. İmtihandan başarıya ulaşırsanız o odayı size veririz. Ama imtihanı başaramazsanız, eğer başarınız, kabiliyetiniz yoksa o, o odayı size veremem Veremeyiz diyor oradaki müderrisler. İşte burada dönemin sultanlar değil, adaletin, ilmin, liyakatın devri olduğunu bize faş eden aziz örnekler bunlar. Biliyorsunuz Sultan Fatih Arapçayı, Farsçayı öğreniyor. Tebaasının dilini de öğreniyor. Yunancayı öğreniyor, Latinceyi öğreniyor. Hatta Çağatay lehçesini bile öğrenmiş. Dönemin bir ilim merkezi, teknoloji merkezi, havan toplarının icadı, işte büyük şahi toplarının icadı. O filmde bahsedildiği gibi hani işte Urban Usta gelmeseydi olmayacaktı gibi bir hava değil o. Hani Urban Usta top dökümcüsü. O işin mimarisi, mühendisliği Osmanlı'ya ait. Geri seviyedeyken teslim aldığı Türk donanmasını, o dönemin Venedik donanmasını, hani güçlü bir donanma Venedik donanması o zamanlar, onu geçecek seviyede bir, bir inkişaf sürecine geçiriyor. Bir inkişaf süreci söz konusu oluyor Osmanlı donanmasında. Yine İstanbul Üniversitesi'nin kurucusu. Şairlik vasfı var. Dediğim gibi yedi tane dil biliyor. Yani entelektüel birikime sahip. Dönemin e, teknoloji e, ve ilim merkezi aslında adeta. Ve tabii çalışkanlığıyla da, cehd ve gayretiyle de ön plana çıkmış bir sultan. Mesela Trabzon seferi sırasında anlatılıyor. Öyle sarp bir dağa çıkıyor ki yolları. Atından inmeleri gerekiyor. Yani eteklerini beline bağlamış. E, uzun kıyafetlerini beline bağlıyor. Atından iniyor. Orada kanter içerisinde ki anlatılır ki sakallarından e, sağanak gibi ter boşalmış. Tabi burada bu durumu gören Sare Hatun, kadın yüreği, A Sultanım diyor, yani siz ki savaş meydanlarından şehsuvarı, yani böyle atınızdan böyle indiniz bu halde, yani bu vaziyette düştünüz. Sultan Fatih derin derin bakıp şöyle diyor. İslam'ın kılıcı bana, bana nasip olmuş. Benim e, bu meşakkate katlanmam gerekiyor. Yoksa bana gazi demek yalan olur. Ben orayı kaleler fethetmek için, işte ganimet elde etmek için gitmiyorum oralara. Bu fetihlerin sebebi de oraları vatan yapmak, insanları Allah'ın diniyle, İslam'ın ah- ahlakıyla, adaletiyle buluşturmak, kavuşturmak, zalimin, e, bozuk düzenin durmasını sağlamak, insanları uhrevi ve dünyevi felaha ulaştırmak. Ben oraları, ben oraları İslam fethi için, Allah için gidiyorum. Bu meşakkate de onun için katlanıyorum diyor. Yoksa bana gazi demek yalan olur diyor. Burada işte dediğimiz gibi heva hevesleri uğruna, taht uğruna değil, Allah için çalışan, çabalayan ve dönemin ilim zirvesi olan, teknoloji zirvesi olan bir Osmanlı yine İstanbul'un fethiyle sonuçlanan o büyük hadise meydana geliyor. İstanbul burada işgal değil, fethediliyor. İstanbul'un ciddi bir imar çalışmaları var. Farklı kültürler, farklı inançlar yok edilmiyor. Fatih'in e, fermanı var. Çünkü dinde zorlama yoktur. Dinde zorlama yoktur hükmünde, hükmüne binaen. Hatta yüz yirmi dört bin peygamber üzerine, bütün kitaplar üzerine yemin ediyor Sultan Fatih. Yemin olsun ki hani sizin hani size zorla dininizi değiştirmek konusunda zorlama olmayacak. Kiliseleriniz yıkılmayacak. Ve tabi manevi önderlerini de dinleyen bir sultan. Zaten büyük sultanın, sultanları büyük yapan, maddi manevi olarak büyüklerinin yolunda giden ve Allah uğruna gayret etmeleri. İstanbul'un kuşatması biraz uzun sürünce devlet erkanı diyor hani işte Venedik donanması geçti, yardım götürdü, engel olamadılar. Hani yardım da gelebilir. Bir kuşatmada mesela en büyük tehlikelerden bir tanesi Dışarıdan kuşatmanın kaldırılması için yardım gelmesi. Yani o zaman ne oluyor? Arkadan sen kuşatmışsın kaleyi, arkadan da Doğu Roma'ya ciddi bir destek gelebilir. Bu sefer sen iki arada kalıyorsun. Surlarla arkada düşman var. Hatta surlar kapısı açılıp da askerler de hani kıskaca da alınabilirsin karşı saldırıyla beraber. Tabii devlet, devlet erkanı e, ciddi bir vergiye bağlayalım, şimdilik muhasarayı kaldıralım diyor mesela. Böyle teklifte bulunuyor. Sultan Fatih Akşemseddin Hazretleri'nin sözünü dinliyor. Akşemseddin Hazretleri kaldırma diyor. Eyüp El Ensari Hazretleri'nin radıyallahu anh kabri metfun olduğu yer bulunuyor. Ve hatta e, Sultan Fatih'in şöyle istek, isteği oluyor, ferman buyuruyor. Varsa diyor kaza namazı borcu alan hiçbir şekilde tahkikat yapılmayacak. Hani orduyu hani terk edin diyor mesela. Yani ordum sayısı azalır falan diye düşünmüyor. Manevi kuvvete bakıyor. Ve Akşemseddin Hazretleri'nin söylediği gibi İstanbul fetholunuyor. Ez cümle. Bir büyüğü bir büyük yapan etrafındaki maddi ve manevi önderlerinden beslenmesi, dünyalık sevgiye, tat sevgisine, nefsani isteklere kapılmadan Allah için gayret etmesi. Demin bahsettiğim örneklerde olduğu gibi devir öyle sultanların hüküm sürdüğü astı mastı kestim kestik şeklinde bir devir değil. İlmin rağbette olduğu, alimlerin sözünün dinlendiği, istişarelerle, meşveretle, maddi ve manevi gelişmelerle yani inkişafla bir medeniyetin inşası söz konusu. Hem teknolojik olarak hem manevi olarak bir inkişaf söz konusu, bir ilerleme söz konusu. İstanbul'un kapılarını açan da Osmanlı'yı bir cihan imparatorluğu haline dönüştüren süreçte böyle ilerlemiştir. Cenab-ı Allah tarihimizi hakkıyla öğrenebilmeyi ve onları örnek alabilmeyi cümlemize nasip etsin.